Herkese merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün günlerden yirmi dört Kasım, e, çarşamba günündeyiz. Şu anda saat dokuz buçuk, biz daha yeni eve gelebildik. Ee, arkadaşlar <coughs> affedersiniz, iki saattir market geziyoruz. Böyle market market fiyatlara bakıyoruz. Ee, üç dört tane market gezdik. BİM'e baktık, Migros'a baktık, Gross marketlere baktık. <coughs> Affedersiniz çok rahatsızım biraz, o yüzden öksürüyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar aşırı bir şekilde her şeye zam gelmiş. Bu nedir böyle fiyatlar falan uçmuş resmen. Ee, dedik ki hani daha fazla zamlanmadan biz alışverişimizi yapalım. Ee, girdik markete, biraz bir alışveriş yaptık. Yalnız hiçbir yerde beş litrelik sıvı yağ bulamadık. Özellikle de market markalı. Ben normalde BİM'in Solesi'yle e, Migros'un kendi ürünü e, şey yap, alıyorum, kullanıyorum ama hiçbiri kalmamış ne yazık ki. O yüzden şu an sıvı yağ alamadık. Bakalım BİM yarın getireceğiz dedi ama umarım aynı fiyattan, en son seksen altı doksandı. Aynı fiyattan bulabilirsek inşallah alacağız. Ben şöyle size kısaca aldıklarımı göstereyim. Arkadaşlar Gross Market'ten aldığımı göstereceğim öncelikle. Yudum Egem'den şöyle natural sıvı yağımız var. Ee, bir tane bundan aldım. Bunun fiyatı otuz liraydı. Çok ucuz geldi bana. Anlamadım acaba bir yanlışlık mı var diye. bir litre bu arada. Ee, bir de şey değil, Riviera değil, normal sızma yağ. otuz liraya bunu aldım. Ver bir, bir dakika kuzucuğum. Blendax'ın şampuanını aldım. on yedi, e, on yedi doksandı bu da. Ayrıyeten burada sütlerimiz var. Şöyle göstereyim. Bim'den süt aldım. Bir dakika kuzum. Bir dakika. Ee, Migros'tan süt aldım. Şöyle göstereyim. Biz çünkü sütü çok kullanıyoruz. Ayrıyeten şöyle içimin e, iki tane sütünden aldım. Ee, bu Bim'in markalı sütleri beş küsürdü. Bunlar da zamlanmış çünkü bunlar yağlı süttü. Ee, bunlar da altı liraydı içimin yağlı sütü. Şöyle arkadaşlar A B C'nin yumuşatıcısını aldım. Ee, bunun fiyatı da on altı doksan diye yanlış hatırlıyorum. on yedi doksan da olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. Bir tane bundan aldım. Ben bunun kokusunu çok seviyorum. Kullanıyorum genelde. Ee, arkadaşlar bir de ayrıyeten Bim'den kendi bol bol ürünü olan e, ketçap ve mayonez aldım. Şu şekilde sizlere de göstermek istiyorum. Aslında biraz daha vardı evde ama dedim şey e, arkadaşlar zaten şu an dolapta ketçap mayonezim vardı ama e, biliyorsunuz bunlar da çok zamlanıyor. O yüzden alayım bir tane açılmamış dursun dedim. Zaten son kullanma tarihleri iki bin yirmi üç yılında. O yüzden alayım dedim. Hani köşede şöyle dursun, kullanırız illaki. Ee, yine Bim'den şöyle üzüm sirkesi aldım. Dolapta da az kalmıştı zaten. Ee, Yörükoğlu'nun süzme peynirini aldım. Bu da on beş doksandan on iki doksana düşmüş ama dört yüz elli gram. <laughs> Yarım kiloluklardan değil. Yörükoğlu'nun süzme peynirini hiç kullanmadım. Çok merak ediyorum acaba tadı nasıl. Bunu da aldım. Ee, ayrıyeten Torku'nun şöyle banadasını aldım. Normalde biz bu öyle gıdaları kullanmıyoruz. Hani çok nadir kullanıyoruz. Ee, oğlumun beslenmesinde haftada bir defa böyle çikolata ve ekmeği oluyor. Ee, dedim bir paket de o zaman alayım dursun dolapta. Bu da on yedi doksandı, on sekiz lira. Eminim bunlara da zam gelecek büyük ihtimalle.
Ee, arkadaşlar Betati'nin Kızıldem çayını aldım. Bu da otuz iki liradan yirmi yedi doksana düşmüş. Zaten aldık aldık alamadık, otuz liradan aşağı bir daha bence bulamayacağız. O yüzden şöyle bir kilogram kadar da bundan aldım. Biz bunu çok, bunun üç çeşidi var biliyorsunuz. Mavisi var, sarısı var, kırmızısı var. Ee, üçünü de denedim. Üçü de gerçekten harika. Ee, bir de ayrıyeten Bim'den Bim'in efsane ununu aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim, beş kilogramlık. Normalde on kilogramlık baktım ama yoktu. beş kilosu yirmi altı lira olmuş. Normalde biz on kilosunu yirmi altı otuz lira arasında alıyorduk. Şimdi sadece beş kilosu yirmi altı lira olmuş. Çok zamlanmış. Ee, bu şekilde devam ederse bence bunun devamında gelecek zamların, bilginiz olsun. Ben iki paket aldım böyle beş kilogramlık. Yani toplamda on kilosunu elli iki liraya almış olduk. Yani insan duyunca biraz şaşırıyor. Ama yapacak bir şey yok. Almasak daha da zamlanacak. Bir söz var biliyor musunuz? Ee, dün bugünden daha zengindik diyor. O laf resmen bu e, çerçeveye uydu. Dün daha farklıydı, bugün daha farklı. <laughs> Ayrıyeten Ailes'in böyle bir kilogram tereyağını aldım arkadaşlar. Bu da elli beş liradan kırk beş liraya düşmüş. Ee, normalde yemekleri bu markalardan kullanmıyorum. Ee, bunu alma sebebim arkadaşlar, kurabiye yapıyoruz, poğaça yapıyoruz. Onların içinde kullanmak için, e, margarin kullanmamak için. O yüzden böyle bir kilogram aldım. Bu da kırk beş liraydı. Ee, Tahsildaroğlu'nun böyle beyaz peynirini aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da sekiz yüz gram otuz liraydı. yirmi dokuz doksan beşte. Bir pakette bundan aldım. Kullanırız diye yeriz Allah nasip ederse. Şöyle Balkan'ın çeçil peynirini aldım. Ee, bunun da kilogramı kırk sekiz doksan beşmiş ama bu on üç liralık gelmiş. Böyle göstereyim. Ayrıyeten <laughs> biliyorsunuz çaylara çok zam geliyor. Ee, ben de böyle bitki çaylarını çok seviyorum. Zaten iş yerine de sürekli götürüyorum orada içmek için. Zaten biraz da rahatsızım, böyle bitki çayları çok iyi geliyor. Şöyle bir paket rezene çayını, çayı aldım Doğuş'un. Ee, bir paket kuşburnunu aldım yine Doğuş'un. Bir paket ıhlamurunu aldım. Ayrıyeten <coughs> Lipton'un böyle nane limonunu aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle biraz biraz götürüyorum iş yerinde kullanmak için. Gerçekten çok güzel oluyor. Orada içiyorum. Ee, Bim'den şöyle bir kakao aldım. Bir paket. Ayrıyeten bir paket hamur kabartma tozu aldım. Ee, bir pakette şekerli vanilinim olacaktı buralarda bir yerlerde ama nerelerde bilmiyorum. Şu tarafta. Bir pakette bundan aldım böyle. Bir paket şöyle karbonat aldım. Ee, bir tane de arkadaşlar çöp poşeti aldım Gross Market'ten. Bilmiyorum markası, ilk defa görüyorum. Nasıl olacak bilmiyorum artık. <laughs> ee, Migros'tan da e, Migros'ta <coughs> ithal muzlar on dört liraya düşmüş arkadaşlar. on üç doksan beşe. Şöyle bir halka kadar da arkadaşlar ithal muzdan aldım. Burası da yirmi lira geldi bu arada. Ee, bu da böyle dursun. Çikolatalar indirimdeymiş Migros'ta. yüzde yirmi beş indirim varmış. Bir e, kırmızıdan bir de beyaz çikolatadan aldım. İkisi de birbirinden harika. Çok seviyorum ben bunları. iki buçuk liraya düşmüş bu arada.
E, tabii ki de. E, arkadaşlar Piril'in normalde otuz liraya düşmüş. otuz liraydı e, dört kilogramı. Peros'unki de yirmi liraydı dedim. Hani yapacak bir şey yok. Yani otuz lira almaktansa Peros'u yirmi liradan alayım dedim. E, bir tane de bundan aldım, böyle dört kilogram kadar yirmi liraydı. E, yirmi dörtlü de soda aldım arkadaşlar. Onları da şöyle sizler için göstereceğim bu şekilde. Normalde biz bunların bir kolisini beş buçuk liradan alıyorduk. Bugün altı buçuk lira olmuş. Koli başı e, birer lira, yani yirmi dört liraya hesapladığınız zaman dört lira zam gelmiş. E, bu şekilde arkadaşlar alışverişim. Ayrıyeten büyük damacana şeklinde iki tane de e, suyumuz var bize. E, evet arkadaşlar, buranın hepsi yaklaşık bir beş yüz lira kadar fiyat, e, para tuttu ne yazık ki. Daha bunun içinde salçamız yok, bakliyatımız yok, işte e, mercimeğimiz, pirincimiz, bulgurumuz. Ayrıyeten arkadaşlar kahvaltılık olarak da hiçbir şeyimiz yok gördüğünüz gibi. Sadece peynir aldım. Zeytinimiz, sucuğumuz, işte yumurtamız, bunların hiçbiri yok. Ee, yani gördüğünüz gibi bunların hepsi beş yüz lira tuttu. Yani yapacak, söylenecek hiçbir söz yok ne yazık ki. Asgari ücretle geçinen bir aile e, imkanı yok. Böyle dolu dolu alışveriş yapamaz. Bunlarla geçinemez. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ee, eğer ki elinizde belli bir miktar bütçe varsa siz de mutlaka gidip o parayı bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Çünkü dün bugünden daha zengindik. Yani gitgide her şeyin fiyatı artıyor. Daha ekmeğimiz de yok bunların içinde. Ya eksik olan bir sürü malzeme. Sadece ben son kullanması uzun olanlardan aldım ki dursun köşede diye. Yani yemeklik olarak mesela meyvem yok, sebzem yok, kahvaltılığım yok, işte bulgurum yok, bakliyatım yok, salçam yok, tuzum yok, şekerim yok mesela. Ay şeker alacaktım aklımdaydı, bak şeker de şimdi aklıma geldi, onu unuttum. Artık yarın bakalım, yarına kadar zamlanmazsa inşallah. Ee, bir de inşallah sıvı yağ alacağım bulabilirsem tekrardan. Ee, bu şekilde arkadaşlar, bu gördüklerinizin hepsi beş yüz lira para tuttu. Yani dediğim gibi Allah yardımcımız olsun. Ee, bu videomuz da bu şekilde sevgili takipçilerim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça